Arçelik buzdolabı nasıl motor değişir ve nasıl gaz verilir? Şu anda motorumuzu, kompresörümüzü değiştirdik. Şu anda sibopumuzu taktık. Sibop'tan gaz vanamızı taktık. Terazimizi de taktık. Dikkat olun, bunlar R altı yüz motorudur. Yani yanıcı motordur. Yanıcı gazla çalışırlar. Petrolden üretilir bunlar. O yüzden bunu evde kendiniz yapmaya çalışmayın. Çok tehlikelidir. Ee, bu işten anlayan ustalara yaptırmanız gerekiyor. Buzdolabı arızalarınız için sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş iki doksan dokuz doksan dokuz numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ve bu işlem için, e, gaz verebilmeniz için dolaba bir saatiniz, iki teraziniz olması lazım. Çünkü gramajı gramajına vermeniz gerekiyor. Ne eksik ne fazla. Fazla verirseniz çok soğutur. Aşırı soğutmadan motorunuzu yakar. Eksik verirseniz aynı şekilde çok motor yine ısınır. Yine motorunuz yanar.